Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes ve Enes'le Oyun Oyna kanalına hoş geldiniz. Ve bugün yine avna evet, bugün yine Mark ile misket oyunu oynuyoruz. Evet. Yine daha değişik oyunlar çekmeye çalışıyorum. <coughs> Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Burada arkadaşlar, kanala abone olmayı, videoyu like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Evet, ilkinden başlıyoruz. Bakalım. Evet, bir deliğe düştük. Bakalım. Neler? Oyunu hiç oynamadım arkadaşlar bu arada. Evet, gidiyoruz. Nereye düşüyor? Yavaş gidiyoruz. Evet, hayır. Oh, tamam. Tamam. Düşmedik. Evet, oradan gidelim arkadaşlar hemen. Hemen. Şuradan hemen hızlanalım. Aha. Şimdi hızlandık mı? Aha. Evet, tamam, buraya yeter. Geçelim. Burada yavaş gidiyorum ben. Niye? Aa, düştük herhalde. Başka bir yere geldik. Biraz daha yön vermeye çalışıyorum. Burada arkadaşlar yön verince de hiçbir şey olmuyor. Ya bak, düştük. Aha, böyle geldik. Zaten şu artık camlı yere gelince o misket siliniyor. Evet. Size göstermek için bir dakika bekleyeceğim. Böyle değdik hemen. Burası ana yer. Gördüğünüz gibi burada doğuyoruz. 21 point verdi. Şimdi sıra sarı yerden gidelim. Ha, bu ne hardcore, boş ver. <clears throat> Evet. Oo. Biraz garip gibi. Oo, çok hızlandık. Aa. Oy. <laughs> Çok hızlandık lan. Oğlum düşeceğim. Düşeceğim, düşeceğim lan. Hayır. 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 Oo, çok hızlandık. Çok fena. Şöyle bir şey yapalım. Oo. Çok hızlandık. Arkadaşlar düşeceğiz. Bu iş düşmeden bitirdik. Evet. Fakat burayı bekleyemem. Hemen şöyle reset çekelim. Gördüğünüz gibi. Evet, hemen üçüncü yere geçelim. Yeşil. Ve bir point daha var. Herhalde her bitirdiğimizde point veriyor bize. Ben buradan başlayalım. En son yerden başlayalım. Evet. Hemen. Oo, çok hızlanıyoruz. Çok hızlanıyoruz. Çok hızlanıyoruz. Aa, bir şey oldu. Bir şey oldu. Bir reset çekelim. Bir daha deneyelim.
Buna bir saniye arkadaşlar. Bir fark olmadı. Neyse hemen devam edelim. En son böyleydik. Buradan gidiyoruz. Delikten indik. Uuu, güzeldi. Hızlandım. Oo, aa, yine bir şey oldu. Dur, son kez deneyeceğim. Spoiler olmasın bir sonraki yerde. <laughs> Hemen. Hızlıca hızlıca hızlıca. Ben, tamam. Güzel düştük. Hadi bakalım. Biraz daha hız vereyim belki verebilirsem. Hadi. Evet. Evet. Hayır. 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 Bura ne? Az önceki şey mavi yer. Burada kalmıştık. Neyse buradan devam edelim. Arkadaşlar. Az önceki mavi yerler şey yaparız. Burada arkadaşlar sesim biraz garip geliyor olabilir çünkü daha yeni başladım bu YouTube'a, yani bu ilk kanalım. O yüzden de sıkıntılı olabilir, yani sesimde gariplikler olabilir. Bu yakında düzelecek arkadaşlar. Oo, çok hızlandık. Oho. <laughs> Oha. Evet, şu son herhalde. Buradan son olunca aynen. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş. Evet, şöyle gidelim. Aha ve durduk. <clears throat> Evet, hemen devam edelim. <clears throat> Hemen kırmızı yerden devam edelim. Yeşille uğraşmayacağım. Tamam. Tamam, buradaymış. Evet, kırmızı yerden başlayalım. Burası nerelermiş? Hop. Aşağı indik. Yere düştük. Delik yine. Bu delikler şey oluyordu. Su kaydıraklarında falan oluyordu. Evet, devam edelim. Ondan sonra bir deliğe daha düştük. Burada da bir çocuk varmış. Evet. Burada çok uzun sürdü. Şu anlık biri gelmiyor. Hadi. Heh. Aşağı düştük. Burada demir vardı. Herhalde buradan gideceğiz. Hızlandıralım.
Yavaşlayalım, düşebiliriz. Evet, buradan gidelim. Buradan ha, arası son herhalde ama düştük yine. Aa, hadi. Hadi ya. Aa, kırmızı yerdeyiz yine. Düşeceğimiz yerdeyiz. Neyse, devam edelim. Hı. Evet. Burada son yer ama hiç bekletmeyeceğim sizi ve direkt gideceğim. <clears throat> Oğlum daha gideceğimiz çok yer var çünkü. Hadi pembeye gidelim. Hemen. Tamam. Hızlıca size gösterebilmeye çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Evet. Burada kaldık. Bitirmeye çalıştım. Ha, oldu, tamam. Hayır hayır hayır. Yine düştük. Ak mavi yere geldik. Sarı yere geldik. Neyse. Evet, doğru tamam. Bunun kahverengi yere geçelim. Hızlıca. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım ve yine düştük. Ama dedik ama olmadı. Bir daha deneyelim. Çok kişi reset çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Koyalım ve <clears throat> hemen bir sonraki yere geçelim. Belki zaman kalırsa bir sonraki yerleri devam ettirebiliriz. Sonu gösterebilirim. Belki. Evet. Hoppa. Bunun devamı yok mu? Bunun devamı yok herhalde arkadaşlar. Burayı hatırladığınız şekilde burası aynen. Ne seçecek? Seçelim. Evet, burayı gösterdim. Şu pembe yeri de. Ve farklı olsun bir tane vardı. <clears throat> Evet, devam edelim. Yine düştük mü? Bu sefer düşmedik. Düştük. Aa, düşmedik. Düştük. Oo, o farklı yerlere geldik. <laughs> Ama burada o sarılı yer. Ama böyle çıkmaya çalışalım ama çıkmayalım. Direkt reset çekelim.
Evet, elimden geldiğince hızlıca gösteriliyor. Sonuç yani kalmış. Burası üçüncü diğerleri 2 oluyor. Hemen devam edelim. Hop, hızlandık. Çarptık, gönderelim. <clears throat> Yine düştük. Aa, düşmedik. Burada duvar çarpacağız. Düştük. Yine düştük. Yine düştük. Oh. Şu yerlere bakın, herkes bisiklette dönüyor. Son iki kaldı. Turuncu. En sondan başlayalım. Oo, aha. Oha. Burası az önceki ya. Şuradan şey vardı. Yol vardı, evet. Şimdi bir deliğe düştük. Bu su parklarında, aqua parklar gitmişseniz görmüşsünüzdür arkadaşlar. Böyle dönmeli şeyler vardı. Sonra deliğe düşersiniz. Oradan havuza düşersiniz. Evet, aşağı inelim. Burada da fazla varmış. Oh. Ay. Yeşil görmüştük ha. Mavi yer. Ölelim. Reset çektik. Hoppa. Evet, son yer. Hı. Burası genişmiş. Hemen. İlk yerden düşmedik. Güzel. Asansör gibi indik. Hayır. Bura nere? Burası ilk yerlerden herhalde. Bakayım videonun süresine. 12 dakika olmuş. Neyse, artık videoyu kapatalım. Kapatmadan önce şurayı da göstereyim. Buralar yok. Böyle şu etrafı da göstereyim. Burada shop'tan işte kazandığınız puanlarla bir şeyler alabilirsiniz. Mesela hamburger yiyebiliyoruz. Şurası kaydırak. Kaydıraktan ama kaydıraktan kayınca bir şey olmuyor. Şöyle bakalım. Yani. Neyse, artık videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.